Kimden icazet aldın da karargah kurdun? Bunların hesabını vereceksin.
İstediğiniz yerde, istediğiniz vakitte.
Osman için büyük bir cehennem yaratacağım.
Gayrı safım sizin yanınızdır Valide Sultan Hazretleri.
Dostları, ahalisi ve hatta ailesi bile
Ben Osman Alp'ı değilim. Cümle emeğiyle kovulmuş bir adam.
yanında durmayacak.
Akıttıkları her kanın bedelini ödeyecekler.
İnegöl, gayrı senin değildir.
Canımızı veririz elbet. Ama yurdumuzu istersen vermeyiz Osman.
O vakit ikisini de alırım.